Var Türkiye'de. Bunlar da aynı bakış açısı. Yani burada yani eğitimli eğitimsiz noktasına baktığınız zaman bakış açısında bir değişiklik yapmak gerekiyor.
Ama işte ne, ne, toplumda toplumda neler e, e, prim yapıyor?
Bir imaj problemi var.
Ne, nedir ön planda tutulan neyse o yani.
Önüne ne pilav koyuyorsanız o pilavı yiyor.
Bugün işte çocuklara sorun ne olmak istiyorsun? Ya futbolcu diyor ya manken diyor. Kimse bilim adamı olmak istiyorum falan demiyor. Duydunuz mu hiç böyle bir şey?
Evet, kendi çocuklarımızdan da.
Eskiden çocuklar doktor olayım derdi, onu bile demiyorlar artık.
Evet, eskiden doktor hakim olayım derler.
<laughs> Ya benim yeğenim bile ben futbolcu olacağım diyor.
Şimdi onu demiyorum.
<laughs> Yani o şeyin içinde yaşıyorlar çünkü.
Öyle mi?
Çünkü o televizyondan ayrılmıyor. O televizyonda sürekli bu pompalanıyor.
Veya bir ara He-Man falan olacağız diyorlardı. Ondan kurtardık, şimdi futbolcu olacağız, manken olacağız.
<laughs> Yani şimdi futbolcu olacağız diyor.
Tabii Türkiye'nin bir tanıtım ve imaj sorunu var. Bunu isterseniz son bölümde tanıtım ve imaj için neler yapmamız gerekiyor? Bu konuda Türk turizm camiasına ve Türk halkına ne tür mesajlar vereceksiniz? Son bölümde değerlendirelim. Değerli izleyiciler, programımızın son bölümünde Dünya SKAL Başkanı Sayın Hülya Aslantaş Hanımefendi ile olan beraberliğimiz devam edecek.